Şimdi bir karaciğer çizelim. Bu gördüğün karaciğerin sağ lobu olsun. Şimdi çizdiğimizde karaciğerin sol lobu olsun. Bu karaciğerin içinde safra kanalları var. Küçük küçük küçük. Sağ taraftaki safra kanalları birleşerek sağ hepatik kanalı oluşturur. Karaciğerin sol lobundaki safra kanalları ise birleşerek sol hepatik kanalı oluşturur. Daha sonra bu iki kanal birleşir ve ana hepatik kanalı yani ductus hepaticus communis'i oluşturur. Bir de karaciğerin sağ lobunun alt tarafında safranın depolandığı safra kesesi var. Safra kesesinden ductus cysticus adlı bir kanal gelir. Ductus cysticus ile ductus hepaticus communis birleşerek koledok kanalını yani ductus choledochus'u oluşturur. Bir de bizim pankreasımız var. Pankreasımızın içinde de Wirsung kanalı adını verdiğimiz pankreas salgılarının taşındığı kanal var. Bu pankreas salgıları ve safra sıvısı ince bağırsağa dökülecek. Şimdi bir ince bağırsak çizelim. Bu gördüğün duodenum. İşte safra salgılarını taşıyan koledok kanalı ile pankreas salgılarını taşıyan Wirsung kanalı duodenumun ikinci kıtasında ampulla vater dediğimiz işte şu gördüğün alana boşalacak. Peki bunun bizim için ne yararı var? Şimdi seninle E R C P yani endoskopik retrograd kolanjiyopankreatografi adını verdiğimiz bir görüntüleme yönteminden bahsedeceğiz. Bu görüntüleme yönteminde adından da anlaşılacağı gibi endoskopi yaparız. Ağızdan bir boru sokarız. Daha sonra bu boruyu mideye, mideden ince bağırsağa getiririz. Bu boru mideden ince bağırsağa geldikten sonra ince bağırsakta şu görmüş olduğun ampulla vater'in içinden sokarak boruyu pankreasa veyahut da safra yollarına sokarız. Böylece pankreas kanalını ve safra kanallarını gözlemlemiş oluruz. Eğer burada bir tümör, inflamasyon veyahut da kist varsa bunları inceleme imkanı buluruz. Hatta bir darlık olduğunda stent takar, balon dilatasyon yaparız. Kist veya apse varsa drene ederiz. Peki biz bu E R C P borusunu soktuğumuzda karaciğerin proksimalindeki şu küçük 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 kanallara girebilir miyiz? Hayır, giremeyiz. Karaciğerin proksimalindeki o küçük küçük kanallara girmek için ciltten bir geçiş yaparız. Buna perkutan transhepatik kolanjiyografi ya da kısaca P T K adını veriyoruz. Demek ki karaciğerin distalinde kalan distaldeki safra yollarını görüntülemek istersek ve pankreası görüntülemek istersek E R C P yaparız. Ama karaciğerin proksimalindeki o küçük küçük safra kanallarını gözlemlemek istersek doğrudan ciltten gireriz. P T K yaparız. Zaten P, proksimalin P'si, P T K'nın P'si, öyle aklında kalsın. Şimdi safra kesesinde bir tümör olursa buna safra kesesi kanseri adını veriyoruz. Safra kesesi kanseri.
Ama eğer safra kesesinde değil de safra kesesinin dışındaki safra kanallarında bir kanser varsa buna kolanjiyokarsinom veyahut da diğer adıyla kolanjiyoselüler karsinom adını veriyoruz. Yani safra kesesi kanseri ile kolanjiyokarsinom aynı şey değil. Kolanjiyokarsinomda eğer safra kanalları karaciğerin içindeyse buna intrahepatik kolanjiyokarsinom deriz. Ama safra yolları karaciğerin dışındaysa tümörlü safra yolları, buna ekstrahepatik kolanjiyokarsinom deriz ve ekstrahepatik kolanjiyokarsinom ikiye ayrılır. Eğer koledok kanalındaysa, yani distalde ise tümör, distal koledok tümörü. Eğer daha proksimalde ana hepatik kanalın oluştuğu hilus çevresinde ise buna hilus yani perihiler bölge tümörleri adını veriyoruz. O zaman tekrar edelim. Kolanjiyokarsinom ikiye ayrılır. Bir ekstrahepatik, iki intrahepatik. Ekstrahepatik kolanjiyokarsinomu da ikiye ayırdık. Dedik ki bazıları koledokun distalinde olabilir, bazıları ana hepatik duktusun oluştuğu hilus çevresinde olabilir ki en sık görülen kolanjiyokarsinom da burada yerleşir. Bu hilus çevresindeki yani perihiler bölgedeki kolanjiyokarsinomları Bismuth Corlette sınıflamasına göre evre bir, evre iki, evre üç ve evre dört olmak üzere dört evreye ayırıyoruz. Hadi gel bunları yakından inceleyelim. Şimdi şu anda safra yollarını daha yakından görüyoruz. Eğer burada kolanjiyokarsinom gelişirse ve bu tümör hilusu tutmamışsa buna evre bir kolanjiyokarsinom adını veriyoruz. Tedavide ne yapıyoruz? Gidiyoruz, tümörü çıkarıyoruz. Tümörü çıkardıktan sonra çıkardığımız yerleri ağızlaştırıyoruz. Peki tümör gidip hilusu tutarsa işte bu şekilde. Buna ne diyoruz? Buna da evre iki tümör adını veriyoruz. Evre iki tümör. Hatta diğer adıyla klatskin tümörü. Burada da yapmamız gereken tümörü olduğu gibi çıkarmak. Ama eğer tümör hem hilusu tutup hem de sağ hepatik kanalı tutarsa artık buna evre üç A kolanjiyokarsinom adını veriyoruz. Evre üç A. Peki bunun tedavisinde ne yapmamız lazım? Bunun tedavisinde hem tümörü çıkarıyoruz hem de sağ hepatik kanal tutulduğu için karaciğerin sağ lobunu çıkarıyoruz. Sağ lobektomi yapıyoruz. Peki hem hilus hem de sol hepatik kanal tutulursa o zaman ne yapıyoruz? Buna da evre üç B adını veriyoruz. Evre üç B tümörde de bu sefer hem hilustaki tümörü hem de sol karaciğeri çıkarıyoruz. Sol lobektomi yapıyoruz.
Peki tümör hem hilustaysa hem sağ hepatik kanaldaysa ve hem de sol hepatik kanaldaysa, yani her yerdeyse o zaman ne yapıyoruz? O zaman hiçbir şey yapamıyoruz. Neden? Çünkü eğer hem sağ karaciğeri hem sol karaciğeri çıkarırsak ortada karaciğer kalmayacak. O zaman tekrar edelim. Evre birde hilus tutulmamış, evre ikide hilus tutulmuş, evre üç A'da hilus ve sağ hepatik kanal tutulmuş, evre üç B'de hilus ve sol hepatik kanal tutulmuş, evre dörtte ise hem hilus hem sağ hepatik kanal hem sol hepatik kanal tutulmuş. Gelelim distal koledok tümörlerine. Distal koledok tümörlerinde ise şöyle bir şey var. Adından da anlaşılacağı gibi koledok kanalının distalinde bir tümör var. Bu tümörü çıkarmak için geniş bir eksizyon yapıyoruz. Buna Whipple prosedürü adı veriliyor. Whipple ameliyatında pankreasın başını da çıkarıyoruz, koledok kanalını da çıkarıyoruz, duodenumu da çıkarıyoruz, hatta safra kesesini de çıkarıyoruz. Yani bize sorarlarsa Whipple ameliyatında hangi organlar çıkarılır denirse pankreas başı, duodenum, koledok ve safra kesesi diyeceğiz. Pankreas başını çıkardığımız için pankreasın geri kalan gövdesini ince bağırsağa bağlamamız lazım. Yani pankreatojejunostomi. Koledok kanalını çıkardığımız için hepatik kanalları, yani safra kanallarını da alıp ince bağırsağa dökmemiz lazım. Bunun için de hepatikojejunostomi açıyoruz. Hepatojejunostomi demiyoruz, bak dikkat et, hepatikojejunostomi. Duodenumu çıkardığımız için e, mideyi de ince bağırsağa bağlamak için gastrojejunostomi yapıyoruz. Bunları sınavda soruyorlar. Whipple ameliyatında hangi anastomozlar yapılır? İşte bu üç anastomoz yapılır. Peki Whipple ameliyatını hangi durumlarda yapıyoruz? E söyledik, distal koledok tümörü varsa Whipple ameliyatı yapıyoruz. E başka e, pankreasın başına çıkardığımıza göre pankreas başı tümörlerinde de Whipple ameliyatı yapıyoruz. E duodenumu çıkardığımıza göre ampulla vater tümörü ve duodenum ikinci kıta tümörlerinde de Whipple ameliyatını yapıyoruz. Yani bu dört tümörde Whipple ameliyatı yapılması gerekiyor.